Haliliye Belediyesi'nin Yaz Spor Okulları kapsamında düzenlediği ücretsiz yüzme kursları yoğun katılımla başladı. Yaz tatilini değerlendirmek isteyen çocuklar uzman antrenör eşliğinde yüzme öğrenmenin keyfini yaşıyor.
Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın talimatlarıyla hayata geçirilen Yaz Spor Okulları Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından organize ediliyor. Bu projeyle çocukların hem spora yönlendirilmesi hem de sağlıklı bir yaşam biçimi kazanmaları amaçlanıyor. Recep Tayyip Erdoğan Kültür Merkezi, Eyüp Cenap Gülpınar Spor ve Yaşam Merkezi ile Aliya İzzetbegoviç Süleymaniye Spor Kompleksi'nde gerçekleştirilen yüzme kursları, yaz tatilinin başlamasıyla birlikte büyük ilgi gördü. Kız ve erkek çocuklar için yaş gruplarına göre planlanan seanslarda temel yüzme eğitimi veriliyor. Antrenörler çocukların suda kendilerini güvende hissetmeleri için çeşitli teknikleri öğretiyor. Hem serinleyen hem de yeni bir beceri kazanan çocuklar kurslardan büyük memnuniyet duyuyor. Ücretsiz yüzme eğitimi sayesinde yaz tatilini dolu dolu geçiren minikler, Haliliye Belediyesi'ne ve Başkan Mehmet Canpolat'a teşekkür ediyor. Yüzme kursları haftanın belirli günlerinde cinsiyete göre ayrılmış şekilde düzenleniyor. Erkek çocuklar pazartesi, çarşamba ve cuma günleri, kız çocuklarsa salı, perşembe ve cumartesi günleri kurslara katılıyor.